Evet babası. Hey! Omza! Renklerine uygulanın. Marş! Hey! Yürü! Marş! Sağa dön! Marş!
Sayın Valim, çok kıymetli Hazirun, sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk, onun kahraman
Büyük Atatürk, dünyanın en güzel, en değerli şehri İstanbul'umuzun düşman işgalinden kurtuluşunun doksan dokuzuncu yıl dönümünü büyük bir gurur ve coşkuyla kutluyoruz. İstanbul, aziz milletimizin topyekün verdiği mücadeleyle tarihte emsaline az rastlanır bir çaba ve mücadeleyle işgalden arındırılmıştır. Bu destansı mücadele milletimizin birlik ve beraberlik içerisinde hareket ettiğinde başarabileceklerinin bir göstergesidir. Başta siz ve silah arkadaşlarınız olmak üzere tüm istiklal kahramanlarına sonsuza kadar minnettarız. Vatan için hayatını ortaya koyan aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. İstanbul bize onu milletimize kazandıran Fatih Sultan Mehmet Han'dan ve düşman işgalinden kurtaran sizde mirastır. Mirasınız, emanetiniz emin ellerdedir. İstanbul'u geçmişten gelen değerlerini koruyup yeni yatırımlarla güçlendirerek daha güzel bir geleceğe taşımak için çalışıyoruz. İstanbul'a ve on altı milyon İstanbulluya hizmet etmekten onur duyuyoruz. En içten saygılarımla.
Sayın Valimiz ve Sayın Belediye Başkanımızın yanındadırlar. Nilüfer Hanım'a saygıyla, sevgiyle ve şükranla selamlıyoruz efendim.
Usta burada.
Evet ustam. Tebrik ediyorum. Aynısını yaptık mı? Yoksa birebir. Normal böyle bir eski bir arabayı alıp da restorasyon yapılmadı yani.
Yok yok, sıfırdan ya.
Sıfırdan yani. Motor çalıştır bakalım. Ya, yaptım. Hayır hayır. Sen sürmeyecek mi?
Yani buradan yola çıkacak ama bizden sonra, bu kalabalıktan sonra Dolmabahçe'ye inecek, sonra sahil boyu Sarayburnu'na gidecek.
Eskort vereyim ben. Eskort.
Tabii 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 eskortlu olsun. Tamam.
Gel.
Hoş geldiniz. İyi misiniz? Sağ olun. Sevgilerimize. Bugün, bugün Kurtuluş Günümüz. İstanbul'un beş yıl işgal altında kaldı. İstiklal Savaşı'ndan sonra da gelip burayı teslim aldılar. Onu hep beraber kutladık. İnşallah hep güzel günlerde buluşalım. Saygılar.
Bize güzel günler kutlayacağız başkanım.
Merhaba.